Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bu ay ki pardon geçen ayki Şubat ayı ödül törenimizi yaptık. Ve Ciro'da paylaşımlı işlemde ve işlemde Ciro birincimiz Naciye Çelebi Hanım ve Uğur Barut Bey, kendilerini tebrik ediyorum tekrar ve kendilerini şu anda ofisimde kahve ikram ettiler bana. Teşekkür ederiz bu arada.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Şöyle bir kameramızı çevirelim. Evet. Bir düşüncelerini alalım.
Merhaba.
Neler hissediyorsun? 1,5 ay oldu henüz sektöre başlayalı.
Evet, sektöre başlayalı 1,5 ay oldu ama ofisimizin en kıymetli odasındayım şu anda.
Evet.
Yanımda kupalarımız, Uğur Bey'le beraber aldığımız kupalar.
Evet.
Bu arada Uğur Bey'e de teşekkür ediyorum. Koltuğu bana bıraktı.
Evet, bu arada Uğur Bey nezaketen normalde ayın ciro birincisi bütün kupalara Uğur Bey'le ortaklar.
<laughs> Evet.
Evet, Naciye Hanım'a bıraktım koltuğu.
Evet.
Devrettim.
Evet.
<laughs> Geçen ay ondaydı zaten. Şimdi beraber aldık.
Evet.
Değişimli kullanacağız. Bu arada hepinizi kahveye beklerim. Ofisimde ağırlamak isterim. Onun dışında 1,5 aydır sektördeyim. Bu kupaları almak tabii ki benim için çok çok büyük başarı. Çünkü ofisimizde çok tecrübeli arkadaşlarımız da var. Ancak aldığımız eğitimler ve gerçekten sahada çok çalışarak hem Gökhan Taş Bey'in hem de Yusuf Bey'in söylemiş olduğu gibi çalışarak gerçekten ayakkabım eskidi bir tanesi. <laughs> Ayakkabılarımızı eskiterek.
Mahalledeki sokak köpeklerin kuyruğu sallamaya başladıysa işler yolundadır.
Evet. Ya şöyle
Bu sözün esprisini istersen bir açıkla.
evet, şimdi mahalleye giriyoruz tabii biz, köpek, kedi çok fazla oluyor. Şu an bizi görüyorlar ama daha tam alışamadılar. Biz onları alıştırmak için her seferinde gittiğimizde kendilerini <laughs> selamlıyoruz.
Yani arkadaşlar demek istediğimiz şu. Bir mahallede, bir bölgede, bir sahada ne kadar çok çalışıyorsan o kadar çok o bölgede tanınıyorsun anlamına gelir. Yani o mahalledeki sokak köpeği seni görünce artık kuyruğunu sallıyorsa sen demek ki doğru yoldasın, doğru noktadasın demektir. Bu da ülke başkanımız Sayın Gökhan Taş'ın bir sözüdür. Bunu anlatmak istedik.
Elimizden geldiğince sürekli kendi bölgemiz olan Sarılar'dayız.
Evet.
Sarılar'da gerçekten girmediğimiz yer kalmadı.
Peki 1,5 ay içerisinde burada ne öğrendiniz Naciye Hanım?
Ya ofis içerisinde çok fazla eğitim alıyoruz. Her gün aynı saatte geliyoruz ve aynı saatte eğitimlere başlıyoruz. Öncelikle zaten başta fizbo yapmayla başladık. Portföy görüşmelerine gittik. Portföy görüşmelerinde gelen itirazları karşılama süreci nasıl oluyor? Belki bence en zoru o.
Her cuma role play yapıyoruz.
Evet, sürekli role play yapıyoruz zaten. Ve artık role play'leri biz müşterilerle de yapmaya başladık hayırlısıyla. Ya hızlı gelişti süreç ancak çabuk öğrendiğimizi ve çabuk Yusuf Bey'in desteğiyle çabuk algıladığımızı düşünüyorum. O yüzden size çok teşekkür ederim. Başarımızda çok büyük etkiniz var. Sağ olun, onu da söylemek istiyorum.
Asıl başarı sizlerin, çünkü benim verdiklerimi uygularsanız başarılı oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Ben sonuçta bu eğitimi herkese veriyorum ama uygulanınca başarılı olunabiliyor. Diğer arkadaşlarım da en kısa zamanda Bu noktaya geleceğimizden de hiç şüphemiz yok. Peki bu sektöre başlarken tereddütlerin var mıydı Naciye Hanım?
Yani kesinlikle şimdi maaşlı bir sisteme alışmış, onun dışına çok çıkmamış bir işten geldikten sonra ne yapacağım, acaba yapabilir miyim düşüncesi çok fazla oluyordu aklımda. Ancak dediğim gibi eğer sektörde çalışıyorsan, gerçekten yoruluyorsan, akşam eve gittiğinde bacaklarının ağrıdığını hissediyorsan illa iş gelip seni buluyor yani. Çalıştığında oluyor. Bunu kesinlikle yaşayarak gördüm. Umarım daha fazlası olur. Sektörü bu arada düşünen arkadaşlar varsa ki benim birkaç arkadaşım sordu, yönlendirdim bazı ofislere. Ama Manavgat bölgesinde isteyen varsa mutlaka benimle görüşebilir, bana danışabilir. Yardımcı olurum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Zengin olmak isteyen gelebilir.
<laughs> Süper. Evet Uğur Bey, evet Uğur Bey. Sizin de görüşü düşüncelerinizi alalım. Ne hissediyorsunuz? İkinci ayınızda yine ciro birincisiniz.
Evet, yaklaşık ben de 3 aydan beri sektördeyim. Bu tabii ki ikinci kupam.
Evet.
Ben de tabii ki sizlerin verdiği eğitim süreci zarfında deneyimlerle, sizin verdiğiniz deneyimlerle onlara uyguladıkça onların zaten bize katkıları oldu. Başarı zaten kaçınılmazdır. Hani sizin verdiğiniz eğitimler sonrası bunu tabii ki uygularken birebir sizin dediklerinizi yapmaya çalıştık.
Evet.
Naciye Hanım zaten birçok şeyden bahsetti. Gerek kendi sahamızda olsun, gerek burada olsun, çalışmalarımız her zaman daim, yani çalışmalar her zaman oldu.
Siz ne kadar oldu Uğur Bey başlayalı?
Yaklaşık 3 ay oldu şu an.
Üçüncü ayına yeni giriyorsun. 2 ayın bitti değil mi?
Evet, 2 ay bitmek üzere.
Yani 2 aylık bir danışmanımız değerli arkadaşlar ikinci ayında yine Ciro birinciliği kupasını aldı.
Evet.
Sadece 1,5 aylık danışmanımız ve bu ay Ciro birincimiz. Yani buradan şu mesajı verebiliriz. Bu kadar kısa sürede bu noktaya gelebilme anlamında her türlü altyapıyı ve eğitimleri bu ofiste veriyoruz.
Evet.
Arkadaşlarım da ifade ettiği gibi. Sonuçta sektörle ilgili tereddüt, acaba yapabilir miyim? Acaba olacak mı diye tereddütünüz olabilir. Örnekleri burada. Diğeri de burada. Değil mi? <laughs> Eğer sizler de bu işi düşünüyorsanız, aramıza katılmak isterseniz, siz de başkasının hayalleri için değil, kendi hayalleriniz için çalışmak istiyorsanız aramıza katılabilirsiniz diyelim ve sağlıcakla kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Sevgiler.
Saygılar.
Görüşmek üzere.